Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz geçmişten günümüze ses teknolojileri. Konumuza geçmeden ne yapıyoruz? Geçen seneki bilgilerimizi tekrar ediyoruz. Kulağın duyabileceği basit titreşimlere ses denir. Hatırlayın davul deneyini. Balon yardımıyla bir davul yapmıştık ve kalemimizle vurduğumuzda bir titreşim elde etmiştik. Aynısını ne yapmıştık sınıfta? Konuşurken elimizi boğazımıza götürmüştük ve elimiz titreşimleri hissetmişti. Ses dalgalar halinde yayılır. Ses her yöne yayılır. Tıpkı göle atılan taşın etrafında oluşan dalgalar gibi her yöne yayılır çocuklar. Ancak boşlukta yayılmaz. Uzayda yaşanılan patlamaları duyamamamızın nedeni boşlukta gerçekleşmesi çocuklar. İyi ki de duyamıyoruz çünkü her patlamada korkardık diye düşünüyorum. Çünkü binlerce hatta milyonlarca patlama oluyor uzayda. Sesler en hızlıdan yavaşa şu şekilde yayılır. Katıda en hızlı, sıvıda orta, gazda ise en yavaş çocuklar. <clears throat> Ses kaynakları, ses çıkaran her madde veya cisme ses kaynağı denir. Her sesin bir kaynağı vardır. Bir ses varsa mutlaka bir kaynaktan geliyordur çocuklar. Bu kaynaklar doğal ses kaynakları, yapay ses kaynakları olmak üzere iki tanedir. Doğal ses kaynaklarına bakalım hemen. Kuş, su, rüzgar sesi doğal seslerdir. Doğal sesleri çıkaran kaynaklara doğal ses kaynakları denir. Bakın hemen parantezin içine ne yazmışım? Kendiliğinden yazmışım. Kendiliğinden oluşuyor çocuklar bu sesler. Kuşun herhangi bir düğmesi yok değil mi? Kendiliğinden ses çıkarıyor. İnsan da aynı şekilde bizim herhangi bir düğmemiz yok ve ne yapıyoruz? İstediğimiz zaman sesimizi çıkarabiliyoruz. Yapay ses kaynaklarını hatırlayalım. Hemen bakalım, müzik aletlerinin, taşıtların, radyonun çıkardığı sesler yapay seslerdir. Yapay sesleri üreten varlıklara yapay ses kaynağı denir. Bu yapay kaynaklar, bu yapay ses kaynakları insanlar tarafından üretilmiştir çocuklar. Sesin şiddeti konusunu tekrar edelim, hatırlayalım hemen. Ses kaynaklarından çıkan sesleri duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. İnsan kulağı belli bir şiddetin üzerindeki sesleri işitebilir, altındaki sesleri işitemez. Hemen geçen seneki yaptığımız örneği hatırlayalım. Ses kaynağına yaklaştıkça sesi daha fazla duyarız. Yani sesin şiddeti artar. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesi daha az duyarız. Yani sesin şiddeti azalır. Bir arkadaşımızın eline bir çalar saat vermiştik ve açmıştık o çalar saati. Sınıfın dışına doğru çıkmasını, uzaklaşmasını istemiştik. Uzaklaştığında çalar saatin sesini çok az duymuş, çok çok uzaklaştığında ise çalar saatin sesini duyamamıştık.
Ama sınıfımızın kapısına doğru yaklaştığında çalar saatin sesini daha fazla duymuştuk. Yani sesin şiddeti kaynağa yaklaştıkça artmıştı. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan bazı araçlar vardır. Bunlar ses teknolojisi araçlarıdır. Aydınlatma teknolojisi araçlarını işledik. Şimdi asıl konumuza geliyoruz. Ses teknolojisi araçlarına. Sesin şiddetini artırabilen araçlar. Sesin şiddetini artırabilen araçlar neler olabilir? Benim aklıma ilk gelen çocuklar mikrofon ve hoparlör. Ama onun öncesinde ne varmış acaba? Megafon. Megafondan başlayalım biz. Topluluk karşısında konuşmak isteyenler, pazarcılar, sokak satıcıları, polisler megafon kullanır. Eğer bir pazar satıcısıysak ya da sokak satıcısıysak ne yapıyoruz? Elimize bir megafon alıyoruz ve daha fazla kişiye satış yapabilmek için onunla konuşuyoruz ki sesimizi uzaktaki kişiler de duysun. Megafon sesin şiddetini artırarak uzak mesafede olanların söylenileni duymasını kolaylaştırır. Megafon çocuklar bir koniye benziyor. Bir koniye benziyor. Şu şekilde yapmaya çalışayım hemen basitçe. Sizler de evinizde kendinize bir megafon yapabilirsiniz. Şu şekilde çocuklar. Şuradan konuşuyoruz. Ses daha geniş bir yere çarptığı için daha fazla kişinin duymasını sağlıyor. Mikrofon ve hoparlör. Bakın hoparlör. Buraya çok dikkat edelim. Çünkü yazımını karıştırılan kelimelerden bir tanesi bu. Hoparlör. Söylenmesi biraz zor ama birkaç kere tekrar edince çok kolay bir şekilde söyleyebiliyoruz. Ses şiddetini değiştiren bir başka araç ise mikrofon ve mikrofona bağlı hoparlördür. Hoparlör tek başına sesin şiddetini maalesef artıramıyor. Bir mikrofonun ona bağlı olması gerekir. Alexander Graham Bell. Bu isim nereden tanıdık geliyor acaba? Evet, telefonun icadını gerçekleştiren insan. Mikrofonun ilk başarılı örneği Alexander Graham Bell'in yaptığı telefon olarak kabul edilir çocuklar. bin sekiz yüz altmış yedide telefon icat edilince hemen böyle düşünmüşler ki, aa evet biz mikrofon da yapabiliriz, sesimizi başka kişilere de duyurabiliriz diye düşünmüşler. Teknolojinin gelişmesiyle mikrofonda ve hoparlörde de gelişmeler yaşanmaktadır. Mikrofonlar gittikçe küçülüyor çocuklar. Yaka mikrofonu oluyor. Hatta ajanların kullandığı nokta kadar mikrofonlar var çocuklar. Böyle takıyorlar gizli ajanlar yakalarına. Hemen o sesleri karşısındaki alıcılara iletmeye çalışıyorlar.
Radyo telsiz Guglielmo Marconi radyo ve telsizi icat ederek herhangi bir aracı olmadan mesaj göndermeyi başarmıştır. İnsanlar mesajları eskiden nasıl gönderiyordu? Mektupla değil mi çocuklar? Ama radyo ve telsiz sayesinde herhangi bir aracı olmadan sesleri iletmeyi başardılar. Radyo ve telsizde sesin şiddetini artırabileceğimiz düğme ve tuşlar vardır. Evde bazen çok canımız sıkıldığında radyoyu açıp düğmesinden sesi yükseltip şarkı dinleyebiliyoruz. Ama kimseyi rahatsız etmediğimizden emin olarak. Eğer evde biri hastaysa ya da alt ya da üst komşumuz hastaysa bunu yapmayalım çocuklar. Telsizde de aynı şekilde sesin şiddetini artıran düğmeler ve tuşlar bulunmaktadır. İşitme cihazına geçelim. İşitme güçlüğü çeken insanlar işitme cihazı denilen araçlar kullanır. İlk işitme cihazları o kadar büyük ve hantal bir görünüme sahipti ki dışarıdan hemen görünüyordu çocuklar. Çok büyüktü. Taşıması da çok zordu. Daha sonra geliştirilen işitme cihazları üç voltluk ve altı voltluk pillerle çalışıyordu. İlerleyen zamanlarda tek pilli ve küçültülmüş olarak kullanıma sunuldu. Şimdi ise günümüzde ise dijital işitme cihazları geliştirilmiştir. Bu işitme cihazları bilgisayar ile programlandırılabilmektedir. Hatta pilli değil, bazen şarjlı dijital işitme cihazları da geliştirilmiştir. Bu da sesin şiddetini artırır çocuklar bu cihazda. Çünkü işitme yetersizliği olan insanlar normal sesleri duyamıyorlar çocuklar. O sesleri daha rahat duyabilmek için normal seslerin onların işitebileceği bir seviyeye yükseltilmesi gerekiyor. İşte bu cihazda sesin şiddetini artırarak rahat bir şekilde duymayı sağlama, sağlamasını sağlıyor. Kulaklığa gelelim. Hoparlör yerine kullanılabilen, taşınması kolay, ince ve hafif yapıya sahip bir ses cihazı da kulaklıktır. Bir telefon aldığımızda kutusunun içinden mutlaka ne çıkıyor? Kulaklık çıkıyor. Radyo, bilgisayar, cep telefonu, M P üç çalar gibi birçok cihazın kulaklığı bulunmaktadır. Kulaklıkta da sesin şiddetini artırabilen tuşlar vardır. Artı ve eksi şeklinde ilerliyor değil mi? Hepiniz görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Hatta artık o kadar farklı kulaklıklar üretildi ki Bluetooth kulaklıklar kablosuz ses iletişimini sağlamaya başladı. Kablo olmadan kulaklığı takıyoruz. Telefonumuzdaki Bluetooth'u açıp onu aktif ediyoruz ve sesleri duyabiliyoruz. <coughs> Stetoskopa bakalım. Bu alet sayesinde, stetoskop çok ilginç değil mi? Bu alet sayesinde doktorlar kalp atışını, akciğerlerden gelen sesleri rahatlıkla dinleyerek hastalarını muayene ederler. Bu alet sesin şiddetini artırır çocuklar. Daha rahat duymamızı sağlıyor ki doktorlar hemen problemi bulsun ve hemen bizi iyileştirecek ilaçları bize yazsın ya da tedavileri sunsun diye.
Ultrason cihazı ve N S T. Vücudumuzun iç görüntüsü bu alet sayesinde görüntülenir ve sesleri rahatça duymak sağlanır. Sağlık çalışanlarının hastalıklı organları rahat tespit etmesini sağlar. Anneler ya da anne adayları da ultrason cihazını sizlere anlatabilir çocuklar. Annelerinize sorun, mutlaka ultrason cihazını görmüşlerdir. Çünkü bebeklerin ilk kalp atışlarını duyabilmek için, sağlıklı bir çocuk olup olmadığını görebilmek için hemen ultrasondan doktorlar ne yapıyorlar? Görüntü alıyorlar ve anneleri onları, anneleri onları veriyorlar çocuklar. Sesleri kaydeden araçlara bakalım. Hemen bakıyoruz. Thomas Edison. bin sekiz yüz yetmiş yedide Thomas Edison ampulü bulan adam fonografı da icat etmiş. Bu fonografta sesler kayıt ediliyor ve kayıtlı sesler dinlenebiliyorlar. Dinlenebiliyor. Hemen bakalım fonograf hangisiymiş? Fonograf neredesin? Buldum. Evet çocuklar, fonograf gördünüz mü? Tıpkı gramofona benziyor çocuklar. Ama daha farklı. Burada bir tuşu var böyle farklı. Gördüğünüz gibi sesleri kaydediyor ve kaydedilen sesleri dinleme imkanı sunuyor. Sonraki yıllarda gramofon icat edildi. Ses kayıt etmek için plak kullanıldı. Bakın, plak ve şöyle göstereyim. Biraz büyük bir kağıt bu. Gramofon. Plak üzerindeki yiv denilen bölgelere sesler kaydediliyor ve gramofon sayesinde o sesleri dinlemeyi başarıyorlardı eski insanlar. Hatta hala tutkunları var. Plak alıyorlar ve evdeki gramofonlarıyla dinliyorlar. Şimdi bu gramofon yerine dijital gramofonlar da icat edildi. Onlardan da plakları dinleyebiliyorlar çocuklar. Teyplerin öncüsü telegrafon adlı bir aygıt geliştirildi. Bir telin üzerine sesler kaydediliyordu ve o sesler ne oluyordu daha sonradan dinlenebiliyordu. Bakın tel burada yazıyor. Tel bir telden olduğu için telegraf, telegrafon. Plastik teyp kasetleri ile daha uzun kayıtlar yapıldı sonrasında kaset çalar ile dinlendi. Hemen bakalım. Kaset, plastik kaset. Anneleriniz daha çok iyi bilir ve kaset çalar çocuklar. Bu kaseti kaset çaların içine yerleştiriyoruz ve sesleri kaydedebiliyorduk ya da kaydedilen sesleri dinleyebiliyorduk. Şimdi ise ne var daha çok? C D var değil mi? Kompakt diske, kompakt diskte günümüzde ses kaydedilebilmektedir. Lazer ışınıyla girintiler taranarak ses kaydedilir. Bilgisayarlarda C D e, sürücüsü var. C D'yi oraya koyuyorsun bilgisayara. Hemen programını açıyorsun, ses kayıt programını, sesini kaydediyorsun ve daha sonra da işlemi tamamlayıp o sesi sonrasında dinleyebiliyorsun çocuklar. Dinleyebiliyorsunuz çocuklar.
Kaset, C D, ses kayıt cihazları ile sesler kaydedilir ve kayıtlı sesler dinlenir diye yazmışım buraya. Ses kayıt cihazını sözlü tarih uygulamasından hatırlayalım. Bir kız vardı, elinde ses kayıt cihazıyla babaannesiyle ya da dedesiyle konuşuyordu. Daha sonra kaydettiği sesleri toparlayarak bir yazı haline getiriyordu. İşte o kullandığı ses kayıt cihazları vardı. Şimdi o cihazı almak yerine ne yapıyoruz? Telefondan ses kaydedebiliyoruz çocuklar. Video kameraya bakalım. Görüntü ve ses kaydedebilen bir cihazdır. Kayıt kısmında kaset bulunmaktaydı eskiden. Şimdilerde ise hafıza kartı kaset görevini almıştır çocuklar. Eskiden kasetler vardı. O kasetleri koyuyorduk video kameraya. Daha sonrasında ne oldu kasetlerin yerine? Minicik hafıza kartları aldı. U S B bellek, flash bellek de deniyor çocuklar. Ses, yazı, görüntü, video kayıt edebildiğimiz taşınması kolay bir alettir. Artık günümüzde hemen hemen her evde U S B bellek yani flash bellek bulunmaktadır çocuklar. Geldik cep telefonu, işimizi çok kolaylaştırabilen bir icat. Günümüzde hızla ilerleyen teknoloji sayesinde cebimizde rahatça taşıyabildiğimiz akıllı telefonlar sayesinde ses kaydı, görüntü ve video kaydı yapabiliriz ve istediğimiz zaman bunları dinleyebiliriz. İçine ne koyuyoruz? Bir dahili bellek oluyor, bir de hemen hafıza kartı takabiliyoruz telefonlarımıza. Şiddetli ses üreten araçların yararlarına bakalım. Şiddetli ses üreten araçlar. Bunlar ne olabilir? Benim aklıma ilk hemen siren geliyor çocuklar. Siren. Bak bu aklınızda kalsın, ileride söyleyeceğim. Ses istenilen yere ulaştırılabilir. Sesin şiddeti artırılabildiğinden kalabalık ortamlarda sesler duyulabilir. Bir konser sanatçısıysanız ya da herhangi bir törende şiir okuyacaksanız bize hemen ne gerekir? Ses üreten bir, şiddetli ses üreten bir cihaz gerekiyor. Hoparlör, mikrofon. Bunlar sayesinde kalabalık ortamlarda sesimiz duyulabiliyor. İşitme yetersizliği olan bireylerin daha iyi duyabilmesine olanak sağlar. Çok güzel bir faydası çocuklar bu. Ambulans, itfaiye, polis araçlarının sirenleri sayesinde fark etmemiz kolaylaşır bu araçları çocuklar. Ambulansı, itfaiyeyi, polis araçlarını sirenleri sayesinde fark etmemiz kolaylaşır. Sağlık çalışanlarının işini de kolaylaştırır. Ne demiştik? Stetoskop ve ultrason cihazı N S T sayesinde sağlık çalışanların işleri daha kolay oluyor.
Peki şiddetli ses üreten araçların olumsuz etkileri neler? İşitme kaybına yol açabilir çocuklar. Uzun süre şiddetli sese maruz kalırsak işitme kaybı oluşabilir bizlerde. İşitme ve kulak sağlığına zarar verebilir. Toplu olarak bulunan ortamda bir başkasını rahatsız edebiliriz. Örneğin toplu taşımada ben bazen görüyorum yüksek sesle telefonla konuşan, müzik dinleyen bazı insanlar oluyor. Ve gerçekten uzun yolculuklarda bu çok rahatsızlık veriyor bana. Eminim sizlere de veriyordur. Ve ses kirliliği oluşabilir çocuklar. Görüntü kirliliği, ışık kirliliği, hava kirliliği, toprak kirliliği, su kirliliği derken günümüzün en önemli sorunlarından biri de artık ses kirliliği oldu. Ses kirliliği. Şşt demişim. Be quiet demişim. İngilizcesini de yazmışım. Sessiz ol. Bakalım bu ses kirliliği neymiş? Düzensiz ve şiddeti yüksek seslerin bulunduğu ortamlarda gürültü vardır. Bazen istemediğimiz zaman, yani istenmeyen bir durum olarak sınıflarda da ve okul koridorlarında da çok gürültü oluyor değil mi çocuklar? İşte bu gürültü ses kirliliğine neden olur. Kalabalık yerleşim yerlerinde ses kirliliği fazladır. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Türkiye'nin en kalabalık şehri. Gerçekten de aşırı derecede ses kirliliği var bu şehirde. Çünkü trafik yoğun, eğlence mekanları çok fazla, fabrikalar çok, havaalanları, havalimanları fazla. Yani bu tür e, fazlalıklar olunca ses kirliliği de çok fazla hale geliyor çocuklar. Ses kirliliğinin insan sağlığına bir sürü olumsuz etkisi var. Şimdi bunlara bakalım. Geçici ve kalıcı işitme kayıpları. Geçenlerde bir öğretmen arkadaşım işitme problemi oluştu kulağında. Geçici bir işitme kaybı yaşamış. Yani bu aşırı gürültüden kaynaklanmış çocuklar. Kalp atışında, kan basıncında, solunum hızında bozulmaya yol açıyor bu ses kirliliği. Uykusuzluk, migren, ülser, kalp krizi, kulakta tahribat, sinirlilik, gerginlik, tedirginlik, iş veriminin düşmesi, kendini işe verememe gibi birçok olumsuz etkileri var çocuklar. Hemen çevir yazmışım, çevirelim. Ses kirliliği çevrenin de doğal yapısını bozuyor çocuklar. Nasıl bozuyor bakalım hemen. Şiddeti yüksek sesler binalara zarar verebilmektedir. Ses kirliliği olan yerlerde doğal çevre bozulduğundan yaşayan canlı sayısı daha azdır. Yani hayvanlar daha az çocuklar. Peki not demişim, bize düşen görev ne?
Bu durumda bize düşen görev ses kirliliğine neden olan kişi ve kuruluşları uyarmak, bu kirliliğin bir parçası olmamak, gürültülü ortamlardan kaçınmaktır çocuklar. Ne yapıyoruz? Ses kirliliğine neden olan kişi ve kuruluşları uyarıyoruz. Bu kirliliğin bir parçası olmuyoruz ve gürültülü ortamlardan kaçınıyoruz çocuklar. Ne yapmalıyız? Ses kirliliği oluşmasın diye ne yapmalıyız? Bizler kendi bireysel araçlarımızla gittiğimizde çok trafik oluyor ve aşırı derecede korna, yani klakson sesi duyuyoruz. Bu da ses kirliliğine yol açıyor. Ama bizler toplu taşımaları tercih edersek ses kirliliğini azaltmaya yönelik bir davranışta bulunmuş oluruz. Ev ve iş yerlerinde ses geçirmeyen camlar kullanmalıyız. Binalarımızın ses yalıtımını kontrol ettirmeliyiz çocuklar. Eğlence yerlerinde yüksek sese kısıtlama getirilmelidir demişim burada. Özellikle tatil yerlerinde çok fazla e, eğlence mekanı olduğu için çok yüksek ses oluşuyor etrafında ve bu tatil yerindeki diğer e, sakinleri, tatilini yapmak için gelen insanları rahatsız edebiliyor. Buna kısıtlama getiriyor zaten belediyelerde. Belli bir saatten sonra yüksek sesle müzik biraz daha az dinleniyor çocuklar. Fabrika, imalathane gibi kuruluşlar şehir dışında kurulmalıdır. Çünkü çok fazla insan var. Dev makinalarla, dev imalat makinalarıyla ne yapıyorlar? Ürün üretiyorlar. İşte bu ürünleri üretirken bir sürü ses çıkıyor etrafa. Ne yapmalıyız? Bunları şehir dışına kurarsak ses kirliliğini engellemiş oluruz. Çevrede yeşil alanlar arttırılmalıdır demişim. Bir düşünelim bakalım. Yeşil alan olursa ne olur? Daha az bina olur, daha az fabrika olur, daha az eğlence yeri olur ve otomatik olarak ne olmuş olur? Ses kirliliği azaltılmış olur. Gürültülü işlerde kulaklık takmalıyız ki kulaklarımız, kulak sağlığımız zarar görmesin. Özel, özellikle bu e, yol inşaatlarında çalışan insanlar çok yüksek sesle böyle delici bir matkap yardımıyla yolları deliyorlar ya, hepsinin kulağında ben kulaklık görüyorum. Böyle büyük bir kulaklık. Kulaklarını korumak için onları takıyorlar çocuklar. Hatta şeyde de gördüm ben, e, havalimanında o e, pistte çalışan insanların kulaklarında da vardı. Çünkü uçak kalkışında ve inişinde çok büyük ses üretiyor çocuklar. Yani bir ses kirliliği oluşturuyor. Orada çalışan insanların kulak sağlığı bozulmasın diye de bir kulaklık takıyorlar.
Klaksona gereksiz yere basmamalıyız demişim. Yani araba kornasına istediğimiz zaman basmamalıyız. Mutlaka ne olması gerekiyor? Acil bir durum olması gerekiyor ve o zaman basmamız gerekiyor. Ev araç gereçlerini erken veya geç saatlerde kullanmamalıyız. Sabahın en erken saatinde kurutma makinesini çalıştırdığımızda alt komşumuz veya üst komşumuz ya da evdeki diğer insanlar rahatsız olabilir. Ama ilerleyen saatlerde bunları kullanırsak ya da evimizdeki süpürgeyi kullanırsak komşularımız ve bizler gürültü kirliliğinden zarar görmemiş oluruz. Yol kenarlarına ses emen paneller yapmalıyız demişiz. Özellikle metrobüs yollarında bundan gördüm çocuklar ben. İstanbul'da yaşadığım için metrobüs var burada. Metrobüs yollarının kenarlarına paneller koyulmuş ve bu paneller sesi emiyor. Yani trafikte oluşan ses kirliliğini bir nebze olsun azaltmaya yarıyor. Bugünlük dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.